Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Üniversitemize hoş geldiniz diyorum. Derseniz şu baştan şöyle başlayarak kısaca tanışalım.
Murat Cingil, plastik ham madde ithalat ve ihracat yapıyoruz.
Erdal Ergenç, mali müşavir.
Mustafa Subaşı, otomotiv ve madencilik sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Nazik ev sahipliğiniz için teşekkür ederim.
Kurtuluş Karamustafa, sırayı geçmeyelim, Kayseri Üniversitesi Rektörü.
Ferhat Akmermer, MÜSİAD Kayseri Şube Başkanıyım. Gıda sektöründe dağıtım, lojistik, birlikte beraber Alper Beylerle beraber bir MÜSİAD'la çatısı altında iki tane çoklu şirketimiz var. Ortağı olduğumuz hocam. Yazılım şirketimiz var. Erciyes Teknopark'ta ve İstanbul'da genel merkezimiz olan. Bir de inşaat ve mobilya yatak baza sektöründe birlikte olduğumuz şirketimiz var.
Evet.
Derviş Boztosun, ben de uygulamalı bilimlerin dekanıyım, aynı zamanda rektör yardımcısıyım.
Ahmet Yurtlu, ben de MÜSİAD'da teşkilatlanmadan sorumlu başkan yardımcısıyım. Aynı zamanda Kızılay Yönetim Kurulu üyesiyiz. Gönüllü Kültür Teşekkülleri Başkan Yardımcısıyız. Takım sivil toplumlarında görev alıyorum.
İsmim İhsan Küçüktalaslı, MÜSİAD Yönetim Kurulu üyesiyim. Alüminyum cephe kaplama sistemleri ve inşaat üzerine faaliyet gösteriyoruz. Metal Maden Sektör Kurulu Başkanıyım.
Selamünaleyküm. Osman Kızal, gıda sektöründeyiz. Et ve et ürünleri üretimi yapıyoruz. Şimdi e-ihracata başladık. Bunda fizlerimiz şu an.
Ercan Karaköse, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Hoş geldiniz.
Elif Demiral, Gıda Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürüyüm. Hoş geldiniz.
Mürsel Karabacak, Safiye Çıkrıkçıoğlu Meslek Yüksekokulu Müdürümüzü vekaleten burada bulunuyorum. Yeşilhisar Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Hepiniz hoş geldiniz.
Ben de hem buradaki yönetim kurulu arkadaşlara bir Google Form hazırladım. 21 arkadaşımız doldurdu. Yani buradaki arkadaşlarımız var, dışarıdan da dolduranlar vardı. 21 arkadaşın 19'u mavi ve beyaz yaka personelde sorun yaşıyor temininde. Ve bu daha önceki bizim daha önceki yaptığımız anketlerde de bu oran bu şekildeydi. Yani %90 şu an personel sıkıntısı var. Buradaki herkes beyaz ve mavi yaka.
Beyaz yaka. Beyaz mı mavi? Tamam. Tamam.
Ondan sonra. Bunların detayları var ama iki tane arkadaşımız sadece sorun yaşamıyorum demiş. 19 kişi mavi ve beyaz yaka personel temininde sorun yaşadığını belirtmiş. Bunların detaylarına girilebilir. Bu arada ben arkadaşlara sordum, usta çırak projesinde görev almak ister misiniz diye. Herkes alırız dedi. Yani haftada 4 saatim ben bu işe ayırırım dedi. Sonra işte 2 öğrenci, 3 öğrenci, 4 öğrenciye kadar bunu birlikte çalışabiliriz dedi. Bunların detayları Na girmiyorum. Detaylar sonra belirlenebilir. Proje için bir amaç belirlemek gerekiyor. Daha sonra bir iş akışı planı belirlemek gerekiyor. Sorumluları belirlemek gerekiyor. Kriterleri belirlemek gerekiyor. En son bir portal oluşturmak gerekiyor aynı zamanda. Bir havuz, öğrenci havuzu olacak. Bir de bu öğrencilere ustalık yapabilecek usta havuzu olacak. Ya da moderatör diyebiliriz yani ondan sonra.
Tabii.
Sonra onların bir kriterler belirlenecek. Öğrencilerin oraya gitmesi, gelmesi. Tabii bu arada çocuklar oraya gidip gelecekler. Bunun amaç ne? Şimdi eleman ihtiyacımız varsa bunu bir şekilde kendimiz de yani şikayet etmekten ziyade bir parçası olmamız gerekiyor. Oradan yetiştirdiğiniz personeli, teknik personel olabilir, idari personel olabilir. Ya yani bir makine teknikeri de olabilir, bir satış pazarlama personeli olabilir. Bunları siz kendiniz yetiştirirseniz bunları işletmenize kazandırabilirsiniz gelecekte ondan sonra. Bu şekilde bir şey hazırlanabilirse, bir proje birlikte sorumluların belli olduğu, kriterlerin belirlendiği, iş akış şemasının oluşturulduğu projenin yazılı hale getirilip iki dönem şeklinde yapılabilir. Sonra devam ettirilebilir. İşte birinci ilk 1 Ekim'de başlayıp 30 Aralık'ta biter. 1 Şubat'ta başlayıp işte iki dönem, iki akademik dönem, yani bir toplam yılı ikiye bölersek bunlar daha sonra değerlendirmesi yapılabilir, eksikler görülebilir gibi çok detay var ama çok detaya girmeden böyle bir şey yapılabilir diye düşünüyorum.
Sadece teknik bilimler değil, Mustafa Çıkrıkçıoğlu Meslek Yüksekokulumuzun birimleri de onun içerisinde. İki tane meslek yüksekokulumuz aktif onu yapıyor. Aslında doğrudan belki böyle değil ama bizim birçok okullarımızda mesela Uygulamalı Bilimler Fakültemizde Dekan Bey bahseder 7+1. Yani bir gün bir dönem çocuklar sektöre gidiyorlar, iş dünyasını. Belki bunu daha görünür hale getirmemiz lazım. Belki bunu daha somutlaştırmamız lazım. Buna benzer uygulamalarımız var. Ama daha da ön plana çıkarmalıyız. Daha da bunu görünür hale getirerek iş dünyasının ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik faaliyetlerimizi artırmalıyız. Tabii bizim burada Kayseri Üniversitesi'nin kurulduğundan beri yoğun bir şekilde üzerine odaklandığı bir husus daha var. Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu. Kayseri olarak biz bunun biraz çok gerisinde kaldık. Malatya'da, Elazığ'da, Gaziantep'te, Pamukkale Çardak'ta, Samsun'da, Ankara Ostim'de, Kocaeli'nde aklıma gelenler bir çırpıda saydıklarım. Zannediyorum 12 yerde, belki de 15 olabilir, yani 10-15 bandında OSB Meslek Yüksekokulları var. Sanayiyle o ana insan gücü dediğimiz mesleki ve teknik yüksek öğretimde olan çocukları iç içe buluşturuyor. İnşallah bununla da biz gerek Mimar Sinan OSB nezdinde olsun, gerekse tabii ki 1. OSB, Kayseri OSB nezdinde olsun girişimlerimiz var. İnşallah bununla ilgili de güzel çalışmalar olacak. Kayseri Üniversitesi bu bağlamda Kayseri'ye ve ülkemize insan kaynağını yetiştirmek için devam edecek.